Evet efendim, Avrupada 7 gün devam ediyor. Rejideki bütün telefonlar kilitlendi. Çok sayıda telefon var. Mümkün olduğu kadar çok sayıda telefonda alacağız. Ancak hemen şunu vurgulamak isterim. Elimizde bazı haberlerimiz de var. Onları da vermek istiyoruz. Yine tam bayram öncesine denk gelen bir toplantıydı. İstanbul'da Almanya Federal Cumhuriyeti Başkonsolosluğu'nda düzenlenen önemli bir toplantı vardı. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti Türk yatırımcıları Almanya'ya çekmek için özellikle son bir yılda önemli gayretler sarf ediyor. Ve Köln kenti ki Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki büyük bir kent ama Almanya'nın da en büyük kentlerinden birisi. Köln kenti Almanya'nın televizyon başkenti. Biliyorsunuz eyaletin başkenti Düsseldorf ama Köln kenti televizyon başkenti. En büyük televizyonlar orada. Ve bir medya grubuyla birlikte aynı zamanda Köln Belediyesi'nin de yine medya ile ilgili departmanlarının yöneticileri Türkiye'ye geldiler ve Başkonsolosluk'ta bir toplantı düzenlediler. Bu toplantıya ben de katıldım, ben de izledim. Gerçekten ilginç olanaklar sunuyorlar. Önce hep birlikte bu toplantıyı izleyelim.
Türk-Alman Ticaret ve Sanayi Odası'nın organizasyonunda Köln Ekonomi Teşvik Kurumu İstanbul'a önemli bir gezi düzenledi. Bu gezinin en önemli amacı Türk medya kuruluşları, film ve program yapımcılarının Köln'e yatırım yapmalarıydı. Almanya'nın İstanbul Başkonsolosluğu'nda düzenlenen toplantının açış konuşmasını İstanbul Başkonsolosu Matthias von Kummer yaptı.
Vertrauenskrise mündet, die letztendlich natürlich Realwirtschaft auch Den Anlass Ihres Besuches hier, nämlich der Präsentation der Stadt Köln als Medienzentrum in Deutschland.
Von Kummer, bu toplantı Köln'ün aynı zamanda Almanya'nın bir televizyon başkenti olarak İstanbul'daki önemli bir tanıtımıdır diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Wie Sie alle wissen, beheimatet die Stadt Köln den größten öffentlich-rechtlichen Sender, den WDR, und ist sozusagen die Fernsehhauptstadt der Bundesrepublik. Und ich freue mich, dass die Medien insbesondere in dieser Stadt konzentriert sind, die ja sehr enge Beziehungen zur Türkei hat. Denn wie Sie wissen, ist Köln die größte türkische Stadt in Deutschland in Bezug auf die Anzahl der türkischen und der deutschen Bewohner.
Köln'ün İstanbul'daki medya gruplarıyla buluşması bizi çok memnun etmiştir.
Absoluten Zahlen ist natürlich Berlin die größte türkische Stadt, aber wie gesagt, im Verhältnis der Einwohner ist eben Köln auch die größte türkische Stadt.
Ve biliyorsunuz ki Köln aynı zamanda Almanya'nın en büyük Türk kentidir.
Deswegen gibt es eben auch sehr enge Beziehungen zwischen der Stadt Köln und hier insbesondere auch Istanbul.
İstanbul ile Köln arasındaki önemli benzerlikler ve bu özel konumu nedeniyle iki kent arasında hem ticari hem kültürel önemli ilişkiler vardır.
Der Kölner aus meiner Dienstzeit hier Regelmäßig jedes Jahr in Istanbul und pflegt diese Beziehungen, seien es die Wirtschaftsbeziehungen oder seien es aber auch die kulturellen Beziehungen.
Kölnlü avukat Derman Kanal ise konuşmasında bu fikrin nereden doğduğunu anlattı.
Sayın Başkonsolos Taşpınar, değerli misafirler. Fikir nereden doğdu? Biz Köln'den kalkıp neden İstanbul'a geldik ve medya konusu nereden aklımıza geldi? Bildiğiniz gibi Köln, Almanya'nın en büyük şehirlerinden bir tanesi ve ama bilmediğiniz bir konu vardır muhakkak. O da Köln kentinin Almanya'nın en büyük medya şehirlerinden bir tanesi olması. Köln'de Almanya'nın en büyük özel televizyonu RTL, Almanya'nın en büyük devlet televizyonu Westdeutscher Rundfunk gibi televizyon kurumları, bunun yanı sıra sinema sektöründe çalışan yapım şirketleri ve özellikle Köln'de televizyon yapımlarının %10'unun yani üretildiğini de söylemek istiyorum. Köln'ün özelliklerini sunmak istiyoruz. Köln'deki medya sektörünü tanıtmak istiyoruz. Ve bu çerçevede Köln'le İstanbul arasında bir medya köprüsünü kurmak istiyoruz. Ve bu toplantıyı da bu şekilde algılamanızı rica ediyoruz.
Daha sonra söz alan Köln Ekonomi Teşvik Kurumu Encümeni Dr.
Sehr geehrter lieber Herr Generalkonsul von Kummer, sehr geehrter Herr Tekelioglu,
Walter Borjans, Köln'ün son bir yıldır İstanbul ile en yoğun ticaret trafiğini yaşadığını belirterek Köln'ün ticari profilini çizdi.
meine Damen und Herren, Sie haben es angesprochen, die Beziehungen zwischen der Stadt Köln und
Köln Belediyesi Medya Departmanı Yöneticisi Konrad Peşin de Köln'deki medya gruplarının faaliyetlerini anlattı.
Wenn man sich die Medienbranche etwas genauer anschaut, weiß man aber, dass eine große Zahl von Menschen dort nicht sozialversicherungspflichtig beschäftigt sind, sondern als Freelancer tätig sind, sodass man diese Zahl eigentlich für Köln nochmal um rund
Toplantıda Köln Ekonomi Fahri Elçisi Hayati Önel, Süper RTL'den Sabine Kreft, Alman Türk Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Teoman Yelkencioğlu da birer konuşma yaptılar. Toplantı Başkonsolos von Kummer'in verdiği akşam yemekli kokteyl ile sona erdi.
Evet efendim, şimdi Almanya'ya doğru yola çıkıyoruz. Biliyorsunuz küçük ve orta boy işletmeleri Avrupa'da 7 gün destekliyor ve onların tanıtımına da özen gösteriyor. Almanlara Urfa mutfağını sevdiren Nürnberg'de bir girişimcimiz var. Urfa Dürüm diye bir yer açmış ve şimdiden Almanların büyük beğenisini kazanmış. Nürnberg temsilcimiz Baki Doğan gitti ve bu başarılı işletmecimizle konuştu.
Nürnberg'in güzel ve hareketli bir semtinde hem de tam köşe başında renkli dekoruyla hemen dikkati çeken Urfa Dürüm sadece Türklerin değil Almanların da ağız tadıyla yemek yedikleri bir restoran. Urfa Dürüm'de Urfa yöresinin en lezzetli yemeklerini, döner ve diğer kebap çeşitlerini, pidelerini, böreklerini, tatlılarını tatmak mümkün. Üstelik Urfa Dürüm'ü farklı kılan bir başka yönü de Şanlıurfa'nın meşhur yayık ayranı. Urfa Dürüm'e gelenler Urfa'ya özgü bu ayranı içmeden edemiyorlar.
Before I better take on and step to the drum, get with the norm, the foot, the four rap.
Urfa dürüm Nürnberg'de, bizim Mako Urfalı yerde. Her gün böyle bir tır gibi içiyor bu yoğurdu. Lele ayrana bak ya.
Infected. Africa is where I stay with my old lady, home of the godly train, the godly ways, and the former.
Fast food esprisinde servis yapan Urfa Dürüm, Nürnberg'de Almanların bile en çok tercih ettiği mekanların başında geliyor. Urfa Dürüm'ün sahibi 30 yıl önce çalışmak için Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinden Nürnberg'e gelmiş olan Mahmut Solar. Mahmut Solar 12 yıl önce Urfa yöresinin damak tadını ve yemeklerini Almanya'da tanıtmayı kafasına koymuş ve her zaman kaliteyi ön planda tutarak bunda da başarılı olmuş. Mahmut Solar müşterilerine Urfa yöresine has kebap çeşitlerini, ızgaraları, çorba çeşitlerini sunduklarını söylüyor. Biz bu işi ailece severek yapıyoruz. Hem müşteriler hem de biz memnunuz diyor. Urfa Dürüm çalışkan ve güler yüzlü personeliyle de Nürnberg'de herkesin haklı beğenisini kazanmış bir restoran.
Say who's your opponent? Vultures and suits in a rover, troops and soldiers swoop on your culture. No sir.
Evet efendim, medeniyetler arası diyalogta dinler arası karşılıklı hoşgörünün yerini konuşuyorduk ve çok sayıda telefon geliyor. Ahmet Dişçi şu anda Almanya'dan telefon attığımızda. Ahmet Bey merhabalar. Alo.
Merhaba efendim.
Efendim sizi dinliyoruz. Biraz sesinizi de yükselterek lütfen hızlıca alalım sorunuzu ya da düşüncenizi.
Efendim ben sorum şuydu, bir ricada bulunacaktım.
Buyurun.
Günümüzde kaç tane hak dini vardır? Ya da sadece Müslüman dini mi vardır hak olaraktan?
Hemen evet İsmail hocamıza dönüyoruz.
Şimdi İslam ve Müslümanlar için tabii ki hak din İslam. Her din mensubu kendi dinini hak kabul etmektedir. Zaten bu da tabiatı gereğidir. Bir dinin tabiatı gereği budur. Yani kendi dinini hak kabul eder. Bir Hristiyana sorarsanız da Hristiyanlar da tabii ki kendi dininin hak olduğunu söyleyecektir. Bir Musevi Yahudi de kendi dininin hak olduğunu söyleyecektir. Bu nedenle biz Müslümanlar için tabii ki hak din İslam. Dediğim gibi her din kendi dinini hak kabul eder. Çünkü ona bağlanır, içten bağlanır, inancıyla, her şeyiyle ona bağlanacağı için tabii hak kabul ettiği bir dine bağlanabilir insan ancak içten. O nedenle Müslümanlar için tabii ki hak din İslam.
Evet, hemen diğer soruya geçiyoruz. İbrahim Ünsal arıyor Almanya'dan. İbrahim Bey.
Efendim hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar, buyurun.
Deminki arkadaşın sorusu üzerine çok güzel denk geldi belki. Ben şunu çok merak ediyorum. Daha önce birçok bulunduğum ortamda Hristiyanlarla, efendim diğer inançlara mensup insanlarla tartıştım. Allah kainatta hiçbir şey yaratmamış ki isim vermiş olmasın. Müslümanlık dininin adı o anlamda, Müslümanların mensup olduğu dinin adı İslam'dır. Hristiyanlar, Yahudiler veya diğer inanışlara mensup olan insanların dininin ismini çok merak ediyorum. Yani Hristiyanlığın ve Yahudiliğin özellikle ismi nedir?
Hemen İsmail hocamıza soralım.
Şimdi İslam'ın ismi Kur'an-ı Kerim'de.